Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda çok ama çok merak ettiğiniz konulardan biri. Kuş seçimim nasıl olmalı? Ben üretilecek kuşu nasıl seçmeliyim? Üretim için kuş seçimi adlı başlıkların hepsini bir seferde topladık. Ee, şimdi öncelikle hemen durumlardan falan da bahsedeceğim. Öyle çok fazla bir farklılığımız yok tabii ki de. Ama e, asıl konum bu. E, üretimde muhabbet kuşu seçimi. Şimdi Ee, çünkü birçoğunuz aslında bana gelen soruların birçoğu üretimle alakalı. Yani ben kuşu üretemiyorum. Benim kuşum neden üremiyor? Şimdi bu konuların e, ilk başlangıcı neyle başlar? Kuş seçimiyle başlar. Yani kuşu doğru seçerseniz üretim de yaparsınız, verim de alırsınız, tek kuştan kümes de kurarsınız. Hiçbir şekilde e, sıkıntı da yaşamazsınız. Ama tabii ki de bunun yanında doğru bakım da çok çok önemli. Yani bu konular aslında zincirleme gidiyor. Yani siz e, doğru kuşu seçtiniz ama bakımını güzel yapmadınız. Alın size e, yani siz problem. Başka bir şey değil, size problem çıkar. E, şimdi isterseniz kuş seçimini öncelikle nasıl yapacağımızdan bahsedelim. Sonrasında üretim amacıyla da e, devam edelim. Şimdi arkadaşlar kuşlarımızı öncelikle nerede üreteceğimizi bilmeliyiz. Siz eğer kuşunuzu nerede üreteceğinize karar verdiyseniz ona göre kuş seçimini yapacaksınız. Yani siz bir üretimhane kuracaksanız eğer, yani böyle aslında e, üretimhaneden ziyade hobihane, birden fazla, iki takımdan, üç takımdan daha fazla kuş üretecekseniz en basitinden şundan bahsedelim ya da şu tarz bir dörtlü kafes, beşli kafes e, gerçekten üretim anlamında kuracaksanız bu e, sizin kuş seçiminizde aslında birazcık fayda sağlar. Çünkü kuşu e, bir tık daha hani böyle ince eleyip sık dokumadan da seçme şansını size e, verir ama bu çok çok düşük bir ihtimal. Yine tabii ki de özverili bir şekilde seçmeniz lazım. Güzel bir şekilde seçmeniz lazım. E, kuşunuzu eğer tek takımla ben üretim yapmak istiyorum, ben en azından yavru sevmek istiyorum derseniz üreteceğiniz kuş evde olacaktır diye tahmin ediyorum. Ve evde sessiz bir ortam vardır. Yani size bu şekilde bir ortam sunulmaz. Seçeceğiniz kuş da haliyle ev üretimi olmalıdır. Yani ya da tam anlamıyla eş tutmuş olmalıdır. Bunu üretimhanede anlayamazsınız. Ee, ya çok çok güvenilir bir kişi olacak. Size gerçekten üremeyen kuşu vermeyecek. Mesela en basitinden benim şu arkadaki D F'ler üretimhane kuşu. E burada da bir miktar ses var ama tabii ki de o, o kadar ses yok. E, ama hiçbir şekilde bu kuş hani üremeyen bir kuş değil. Geldiklerinde birbirleriyle alakaları bile yoktu. Erkek zaten kur bile yapmıyordu ama şu anda altlarında dört beş tane yumurtaları var. E, ha, yani durum böyle olunca sizin de kuş seçiminiz çok çok önemli.
Seçeceğiniz kuş ev üretimi, yani evde üretilecekse ev üretimi olmalı. Ee, çok güzel bir şekilde eş tutmuş olmalı ki kuşlar size verim sağlasın. Mesela bakın benim Bulut gerçekten eğitimli bir kuştu. Şu an eğitim eğitim kalmadı, sadece ele geliyor ama e, bıraktığımda tekrardan ayırdığımda şöyle göstereyim yakından. Yani e, konuşması falan oluyor. Sıkıntı yok o konuda. E, ama yani evde üretecekseniz olabildiğince yabani kuşları tercih edin. Mesela Bulut'a ilk attığım dişi şuydu. Nerede o? Şu. Şu an aralıklardan yuvalık kemiren bir dişi bu. Gerçekten felaket derecede kızgın. Attığım an direkt kuyruk kaldırabilecek bir dişi. Eğer bulabilirseniz bu tarz bir dişiyle üretim yapın. Ya da böyle bildiğiniz kuşlar varsa bunların yavrularından üretim yapın. Mesela en basitinden Bulut'un dişisi o dişinin yavrusu. Ee, aynı zamanda Lila da e, o dişinin yavrusu, aynı zamanda bunun da kızı. Yani oradaki dişi de bunun kızı. Yani sizin anlayacağınız gerçekten çok ama çok anneden dolayı sağlam bir kan. Babanınki zaten fallo. Bu kuşları seçimini dediğim gibi evde üretecekseniz ev üretimi alıyorsunuz. Varsa çevrenizde tanıdığınız, eğer ev üretimi yapan, evde tek takımla bakan, bir süre sonra sıkılan, kuşu vermek isteyen, yavrularını alıp artık yavruya doymuş biri. Kuşların yaşlı olmasının hiçbir önemi yok. Hani aşırı yaşlı olmasın tabii, böyle dört beş yaşında altı yaşında olmasın ama sonuçta iki iki buçuk yaş, üç yaş da verimlidir. Size verim sağlar. Ne yaparsınız? O takımdan yavrusunu alırsınız. Onun yavrusundan üretim yaparsınız. Tabii ki de olabildiğince genç tercih edin ama olur da öyle bir kuş, güzel bir kuş denk geldi, yaşına takılmayın. Size yine yavru verir. Verdiği yavruyu da tekrardan üretime katarsanız sizin için avantajlı olur. Yani en azından yavrunuzdan üretim yaparsınız. Ne ile beslediğinizi, nasıl beslediğinizi, hangi soya sopa sahip olduğunu da bilirsiniz. Şimdi önceliğimiz bu. Peki bir hobihane kuracaksanız, yani şöyle en az bir dört beş takımlık bir e, hobihane kuracaksanız neler yapılmalı? E, arkadaşlar önceliğimiz şu. Kuşlarınızı tabii ki de yine çok güzel bir şekilde seçmek zorundasınız. Ama haliyle birazcık daha böyle ses ortamı olacak. E, dilerseniz yavrudan alıp salmada yetiştirebilirsiniz. Şöyle şurayı da bir açalım, gösterelim. Yavruların hepsini salmaya atabilirsiniz. Kardeş olup olmamalarının hiçbir önemi yok. E, baktınız kardeş kuşları e, eşlediniz. Yavru alabiliyorsunuz. Hiçbir problem yok. Devam edin. Ama farklı yuvalardan da olabilir. E, onu da uygulayabilirsiniz. En basitinden mesela bunlar farklı yuva kardeşleriymiş. Şöyle farklı yuvalardan alınmış. E, ama mesela bu tarafa atınca şöyle yuvayı hemen yine aynı şekilde kazmaya başladılar. Bana deli gibi yavru verdiler falan filan. E, yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Bu kuşlar iki bin on sekizli kuşlar. Şu anda e, iki iki buçuk yaşlarında kuşlar. Ama jumbodur. Ha, ırka da geleceğim şimdi. Onu da hatırlamışken. E, yerlilerde, çeklerde e, ve bir miktar daha iri çek kırık boyutundaki kuşlarda Maksimum aslında üretebileceğiniz yaş, yani bir yedi sekiz yaşına kadar üreten var ama olur da jumbo falan varsa elinizde, onun zaten üretim yaşı bir, yani bir, bir buçuk yaşından başlıyor şovların falan. Gerçekten ağır kuşlar. E bir, bir buçuk yaşında üretime başlayan kuştan da haliyle yani üç yaşında üretim bitirmesini beklemeyin. O da uzun süreler size dayanır. Uzun süreler verim sağlar. Ha, yormazsınız kuşu, yine aynı şekilde çok daha fazla uzun süre verim sağlar. Ben mesela arkadaki şovlarımın yavrularını alıyorum. Dişi iki bin on altılı, erkek iki bin on yedili. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Burada arkada bir yavru sesi geliyor. Ops, anne geldi. Şunu hemen bir kurtaralım. Bu deliler de sürekli olarak buraları kirletip kirletip duruyor. Umarım bu anneden yana bir problem yaşamayız. Hani dediğim gibi şov kuşlarında e, her zaman üretim bir tık daha uzun sürer. Geç başlar ama uzun sürer. E, ama şimdi buna istinaden de direkt e, şov kuşuyla da başlamayın. İlk başlayabileceğiniz kuşlar soyunu sopunu bildiğiniz, aynı zamanda e, bakıcı kuşlar dediğimiz çek kuşları olmalı. Yerli kuşlar olmalı. E, rengi size kalmış, mutasyonu size kalmış ama benim size tercihim çok yüksek, çıtayı yüksek tutmayın. Çok yüksek kuşlarla başlamayın. Önceliğim budur. Şimdi hobihanenizde de dediğim gibi e, seçeceğiniz kuşlar ya kardeş, yani kardeş dediğim pardon yavru kuşlar olmalı, ya aynı yuva ya da farklı yuva, hiç fark etmez. E, sorun yaşamazsınız. Hani ya bu kuşlar olmalı ya da arkadaşlar e, takım şeklinde alıp bilindik kuşlar olmalı. Ha, tekleme de alabilirsiniz ama tekleme aldığınızda eş tutmama gibi bir ihtimali var. Eş tutmama ihtimalinde de kuşu değiştir, tekrar yenisini al, farklı eş getir olayına girerseniz soğursunuz. O yüzden ya yavrudan yetiştirin, eş olanları ayırın, eş olmayanları gönderin tekleme şekilde. Veyahut takım şekilde getirin. Mesela bunlar anne oğuldu. Gördüğünüz gibi annesi şu anda yedinci yumurtayı yumurtladı ve yatıyor. Yani iki tanesi, biri öldü, biri boş çıktı. Amenna, ona yapacak bir şey yok ama genel anlamda bakılırsa anne oğul da eş olabiliyor. Baba kız da eş olabiliyor. Problem yok. Hani ben bu şekilde yaparım. Hani neden? Bir süre sonra artık ben gözüme kestiriyorum kuşları, yapabiliyorum. Ama siz de bu şekilde yapmaya kalkarsanız e, az kuşla problem yaşarsınız. Ben de az kuşla problem yaşadım. Çünkü kendimden biliyorum. O yüzden size de bunu öneriyorum. Az kuş e, üreteceksiniz ya takım olarak ya yavru alarak, olarak alın. Önerebileceğim budur. Bakıma gelecek olursak üretimde kuş seçimimiz bunlar. Ha, bir de şu e, genel görsel olarak bir bakalım. Ondan sonra bakıma geçelim. Arkadaşlar görsel olarak alacağınız kuşların e, tüy yapıları parlak olmalı. Salman'dan da örnek vereyim. Bakın tüy yapıları şu şekilde parlak olmalı.
Yani kuşların bakımlı olduğunu baktığınızda görebilmelisiniz. Herhangi bir şekilde yara bere olmamalı. Kuşlar canlı olmalı. Dışkı yapışmamalı popolarına. Ee, şöyle yapışmamalı. Bazen çok tüylü kuşların evet dışkıları yapış, yapışabiliyor, renk bırakabiliyor. Çok normaldir. Mesela benim şu arkadaki kuşumda falan bazen dışkı e, lekelenmeleri kalıyor. Çok normal. Ama e, çoğu kuşta kalmamalı. Dışkılarını A dört kağıdına serip de bakmalısınız. Dikkatli bir şekilde dışkılarını incelemelisiniz ki o kuş hasta olmasın. Kendi kümesinize e, hasta kuşu sokmayın. Bir anda hepsi birden telef olur. Canlı renkli kuşları seçeceksiniz. Mesela bakın şu dişi ilk geldiğinde birazcık kanatlarına bir kir vardı. Şu an renklerin canlılığını görebiliyorsunuz. Yani tüye girdi, kilo aldı. Ee, bu kadar kilo olmasının sebebi de neydi biliyor musunuz? Diğer kuşlarla çok fazla anlaşıla-, anlaşamamış. Bu kuş aslında güme giden bir kuşmuş. Ee, Hakan abiden önce de. O da bayağı bir bakım yapmış. Ama gel gelelim ki maşallah şu an gayet iyi. Güzelce beslendi, kilo aldı, kalıbı yavaştan oturuyor, tüyünden çıkacak. Genç de bir dişi. Ya bu erkekle de çok güzel eş tuttu ama dediğim gibi erkeği vereceğim arkadaşlar. Ha, aynı zamanda kuşların kanatları kesik olmamalı. Kanat tüylerinde makas izi olmamalı. Bunlara dikkat edin. Tüy diplerinde ee, şöyle söyleyeyim, aslında bunu siz çok anlayamazsınız ama e, ilerleyen günlerde ancak fark edebilirsiniz. O yüzden onları ilerleyen günlere bırakalım. Yani e, bir seyreklik olmamalı. Anladınız mı tüylerine bakın. Tüyden dolayı olabilir. Tüye girmiş olabilir kuş. Tüy, büyük, uzun, e, uzun tüylerini dökmüş olabilir ama. Mesela bakın şu dişimde benim tüysüzdü. Görüyor musunuz? Tek kanadı yavaştan yine uzuyor. E, ama gördüğünüz üzere tüyleri bayağı bir uzadı. Kendine geldi, toparladı. Şimdi sıra benim, nerede o? Bir saniye, şu arkadaki mor oğlumda. Bakın o mesela uzun tüylerini döktü. Kanatları şu an sağlam ama uzun tüylerini döktü. Tüye girdi çünkü. Bunlar çok normal. Bunları, hani bunları karıştırmayın ama genel anlamda makas izine çok çok dikkat edin. Genelde e, makas izi olur kuşların. Özellikle pet shop'ta satılanların. E, eğitimli olarak da satılabilir yani bu kuşlar. Tüylerinin parlak olmasına, dışkısının temiz, e, renk vermemesine, aynı zamanda e, kuşun el, kuşu bir elinize alın. Kilosu yerinde mi, eti budu yerinde mi, bunlara bakın. E, gözlerine bakın arkadaşlar. Kuşların gözlerinde ufaktan bir küçülme olabilir tüy dönemi dışında. Bu ufaktan küçülmeler sıkıntıdır. Haberiniz olsun. Kuşun hasta olduğunu gösterir. Mesela şu dişimin gözlerine bakın. Boncuk boncuk. Erkeğimin gözlerine bakın. Boncuk boncuk. Böyle olmalı. Yani kuşun gözleri, hasta kuşların gözleri küçülür. Sürekli olarak uyuduğu için, sürekli olarak yani hastalıktan dolayı artık son dönemlerini yaşayan kuşların gözleri küçülür. Normal kuşların gözleriyle de ayır, yani karşılaştırarak bunu ayırt edebilirsiniz. Son olarak bir bakımından bahsedelim. Bakımlarında neler vardı? Arkadaşlar aldığınız kuşun hemen e, verim göstermesini şey yapmayın. E, hani beklemeyin. Anında size gelen kuş verim sağlamaz. E, bazen bir ay, bazen iki ay, bazen üç ay bekleyebilirsiniz. E, ama sizin yapmanız gereken şeyler de şudur. Yani kuşu da kendi haline bırakıp aman bu üç ay yumurtlamadı demeyin.
Öncelikle gel-, gelen kuşu bir hafta iki hafta bir rahat bırakın. İki hafta en az bir rahat kalsın. Sonrasında baktınız herhangi bir hareketlenme yok. Hareketlerinde herhangi bir şey yok. Kurlaşma, yan yana gelme, ne bileyim yuvayla ilgilenmeyi zaten bırakın artık. Yani ilk haftalarda normaldir yuvayla ilgilenmemesi, tanımıyor çünkü. Ee, kuşun baktınız hiçbir hareketlenmesi yok. O zaman ayırın. Kuşu ayırın arkadaşlar. Dişileri bir yere, erkekleri tek tek kafeslerine koyun. Erkek kafesine baskınlık kursun. Oraya bir alışsın. Dişi oraya bir görmesin, yabancılasın. Dişi salmasını bilsin. Salmayı e, tanısın. Oralarda dişi bekler. Ondan sonra kaç gün bekleteceksiniz? on beş gün. En az on beş gün bekleyecek. Güzelce kızıştıracaksınız. Mamasını, e, taze nanesini vereceksiniz ki e, kuş seçiminiz, gerçekten güzel kuş seçiminiz işe yarasın. Bu iki faktör çok çok önemli. Ee, güzelce kızıştırıyorsunuz arkadaşlar. Kuş kafesine de baskınlık sağlayınca hangi hareketleri gözlemleyeceksiniz? Hemen söyleyeyim. Tellere kur yapma. Ondan sonra e, kafayı kur yapar gibi böyle tık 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 sallama. Hemen göstereyim. Şu dişi az önce yapıyordu. Şu. Genelde erkeklerin kur hareketlerini falan dişilerde görebilirsiniz bu arada. Çok kızgın olabilirler. Ee, sonrasında sürekli olarak erkek kuşa ulaşmaya çalışma, erkeğin de dişiye ulaşması, ulaşmaya çalışması, kur ötüşleri, durduk yere e, nameler, <laughs> nameler, nameler yani sürekli olarak e, kur ötüşleri başlar. Onun dışında e, yan yana attığınızda erkek çok fazlasıyla kur yapıp dişiye yem kusuyorsa ve bir süre sonra da dişi de yem istiyorsa erkekten, onları bir süre yalnız bırakın. Bakımlarına devam edin. Vitaminlerini, probiyotiklerini eksik etmeyin. Oldukları yerde bakın. Nerede onlar? Bakın şu. Erkek yavaştan kurlarına başlamış mesela. En basitinden bunları görebilirsiniz. Bakın şu dişim az önce ötüyordu. Aynı şekilde diğer kuşlar da bayağı bir ötüyorlar. Bakın şu, özellikle şuradaki erkeğim yeni yeni kurlara başladığı için asla asla durmuyor. Dişiye sürekli olarak kur yapıyor. Yani bu tip şeyleri, sen ne yapıyorsun deli? Atlamayın. Ee, bunları gözlemleyin. Gözlemlemediğiniz kuşu da eşe atmayın. Peki kuşları salmada topladınız. Ben bunların eş seçimlerini nasıl yapacağım? Arkadaşlar hiç zorlanmanıza gerek yok. Ben rainbow'ları nasıl bulduysam siz de öyle bulacaksınız. Öncelik olarak kafanıza göre bir yan yana atın. Tamam mı? Önce bir kafanıza göre yan yana atın. Mesela atıyorum ee, şu çek dişiyi aldım. Şuradaki erkeğime attım mesela. Baktım hareketlerde dişi direkt kuyruk kaldırdı. Erkek çiftleşmeye başladı ya da ne bileyim e, erkek direkt kur yaptı, dişi bunu kabul etti. Anlaşıyorlar, kurlaşıyorlar, bırakın. Kuşlar rahat bir kalsınlar. Ondan sonra zaten e, diğerlerinin eşlerini bulmaya kalkın.
Peşine diğer kuşları yavaştan eşleyin. Baktınız kuşlarda herhangi bir hareketlenme yok. Erkek bir iki kur yaptı. İkinci, üçüncü güne artık dişiyi bir saldı. Dişinin yanına yaklaşmaz oldu. Onlar eş tutmaz. İlk anda kurlaşma illaki olur. Sonrasına baktınız olmuyor. Onlar daha olmaz arkadaşlar. Ee, bunu da böylece söylemiş olalım. Dediğim gibi bakımlarında düzenli mamasını, daldarısını, yulafını, gaga taşı ve kalamar kemiğini de eksik etmeyecek şekilde, kumunu özellikle eksik etmeyecek şekilde verin. Taze yemi suyu her zaman olsun. Ee, o zaman arkadaşlar erkek hem güzel kızgınlaşır, dişi de aynı şekilde, hem de kafesine baskınlık sağlar. Peşine de zaten size e, verimini sağlamış olur. Seçimler bu şekilde oluyor. Ben de üretimde bu yolda devam ediyorum. Ee, bir de son olarak son bir hatırlatma yapmak istiyorum. Benim yine linç yediğim konulardan biridir bu. Ee, ama aslında benim çok ama çok verim sağladığım bir konu. İşe yani şöyle söyleyeyim, denemeyenlerin e, asla farkını anlayamayacağı bir konu bu. Erkeğinizi eğer salma üretiminden, hani salmada bekletip sonrasında dediğim gibi dişilerle yavrularla falan böyle yan yana birleştireceksiniz eğer, erkeğinizi üç dört aylık olunca e, olana kadar kafesinde bekletin. Dişilerini e, sonrasında anlaştığı dişileri yanına atın ki o zaman çok çok daha etkisi olur. En azından istediğiniz renkleri de eşleme şansı elde edersiniz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Çünkü üretimde kuş seçimi gerçekten temelidir yani bu işin. Ee, beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, saçma sapan kızıştırıcı şeylerle de lütfen uğraşmayın. Kuşlarınızı da e, boşu boşuna tüye sokup durmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.